Merhaba. Bu videoda hemen olayı anlatayım. Siz bir şeyler söylüyorsunuz ve söylediğiniz şey bilgisayar tarafından olumlu mu olumsuz mu olduğu anlaşılıyor ve ona göre de buradaki resim gülen yüz oluyor, üzgün surat oluyor. Bu şekilde yapılan bir şey yaptım. Başlık olarak nasıl bir şey koyacağım bilmiyorum fakat önceki videoda sesim çok kısık, kesik kesik geldiğinden dolayı olabildiğince mikrofona yakınlaşarak konuşmaya çalışacağım. Ben gösteriyorum.
Şu an seni dinliyorum.
Ben şu an çok mutluyum.
Şu an seni dinliyorum.
Buradaki resmin işine bak. Seni seviyorum.
Şu an seni dinliyorum.
Senden nefret ediyorum.
Şu an seni dinliyorum.
Sıkıldım.
Şu an seni dinliyorum.
Çok üzüldüm.
Şu an seni dinliyorum.
Sana bakınca kusasım geliyor.
Şu an seni dinliyorum.
Senden pek hoşlanmıyorum.
Şu an seni dinliyorum.
Senden ya seni hiç sevmiyorum.
Şu an seni dinliyorum.
Senden nefret ediyorum.
Şu an seni dinliyorum.
Hemen YouTube'da bir şeyler açalım.
1 TL ile lastik ölçmek.
Şu an seni dinliyorum.
Kardeşim merhaba, nasılsın?
Merhaba, nasılsın?
Şu an seni dinliyorum.
En çok atan kazanır.
Loy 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 loy.
Hadi başkan.
Şu an seni dinliyorum.
Olayları çok abartıyorsun.
Şu an seni dinliyorum.
Seni seviyorum.
Şu an seni dinliyorum.
Seni sevmiyorum.
Şu an seni dinliyorum.
Sana bakınca iyi hissediyorum.
Şu an seni dinliyorum.
Sana bakınca kötü hissediyorum.
Şu an seni dinliyorum.
Senden sıkıldım.
Şu an seni dinliyorum.
Senden hiç sıkılmadım.
Şu an seni dinliyorum.
Seni ilk günkü gibi seviyorum.
Şu an seni dinliyorum.
Seni beğenmiyorum.
Şu an seni dinliyorum.
Seni çok beğeniyorum.
Şu an seni dinliyorum.
Seni beğeniyorum.
Şu an seni dinliyorum.
Seni aşırı beğeniyorum.
Şu an seni dinliyorum.
Tamam. Bay bay, görüşürüz. Hoşça kalın.